Kardeşim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanında Mustafa var.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Evet, uzun süre sonra tekrardan birlikte video çekiyoruz. AS diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Daha yeni başladık. Ben çok bir şey bilmiyorum.
Benim ufak bir bilgim var.
Yani bir canavar varmış sanırım. Ondan kaçarak kese toplamaya çalışıyormuşuz. Bir sürü gizli kitap.
Hadi çıkalım buradan.
Hadi çıkalım o zaman. Biz birkaç tur oynadık arkadaşlar. Benim oyunu öğrenmem için. Az biraz biliyorum. Ama yani biz de yeni sayılırız.
3 tane kesemiz var şimdi.
Şuradaki merdiveni hep yaratık sanıyorum ya.
Işıldayan dolapları açmayı unutma.
Açıyorum. Şu kapıların içi gözükse keşke ya şu camdan. Mustafa geliyor sanırım. Ben o televizyonlu yataklı odaya geldim.
Tamam, ben de geldim.
Kese buldum.
Yukarı çıktı, gel aşağı inelim.
Dur dur. Şu an bu kattadır.
Yok yok. Gözle baktım. Hızlı gel.
İnelim. Aa, şuradan bir tane daha göz buldum.
Gözü göster bir de.
Dur bir yerde bir... Aa şey kese. Kese.
Burada bak şimdi sen gözle.
Ben bakıyorum. Şimdi. O böyle bir yerde bak, koridorlu.
O zaman yukarıda.
En yukarıda mı?
Evet.
Kaç kat var Mustafa? Şu gizli gizli kapılara girebiliyoruz mu ya?
Hı. Yok, giremiyoruz.
Bak fare var ha yerde. Ben biraz böyle gideceğim. Sadece bir tane yaratık var değil mi?
Evet. Bak kapalı burası.
Ve
Anahtarı bulmamız lazım.
bir şey diyeceğim. Bir tek merdiven değil mi? Bir tek merdiven var.
Evet.
İyi. Yani tek bir yerden gelebilir. Aa, kese. 10 tane kesemiz kaldı değil mi? Buraya geldi.
Geldi.
Orada durma Mustafa. Oradan gelmeyecek mi? Kaç.
Gel geri gel. Şu an yürü. Koşma şu an.
Koştum ama.
Tamam, sen o zaman ileride dur, benim yanıma gelme.
Ne taraftan geleceğini nereden biliyoruz?
Sağdan geliyor.
Aha geldi.
O zaman
Geldi.
böyle gidiyorum.
Geliyor. Gelme lan it.
Kese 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 aldım.
Tamam şu an
Üst kata çıkıyorum.
ben kaldım. Ananı.
Mustafa en üst kata çıkıyorum ben.
Çık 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 çık.
Çıktım.
Çık geliyor.
Mustafa benim bir odaya girmem lazım. Oda yok. Bismillah.
Sağdan mı gittin soldan mı gittin?
Sağdan.
Tamam geliyorum yanına.
Lan açıl kapı. Arkadaşlar şu an bana gülmeyin. Daha yeni başladım. Şu an burada bir yerlerim titriyor. Burada bir sürü kağıt var.
Sen şu an neredesin?
Mustafa ben full sağdan. Kese buldum. Bir tane kese kaldı Mustafa.
Ben buldum keseyi.
Ben aşağı ineyim mi?
Çıkışı bul. Çıkış nerede? Sen neredesin?
Çıkışı bulun ve birlikte. Ben en üst katta merdivenin oradayım Mustafa.
Ananı.
Mustafa alt kata iniyor. Gözden baktım gözden.
Alt kata mı iniyor?
Evet. Mustafa en üst katın merdiveninde buluşalım bak. Gel.
En üst katın merdiveninde buluşak mı? Tamam geliyorum. Koştum.
Yukarı geliyor, yukarı geliyor. Yukarı geliyor Mustafa. Merdivenin orada ben kaç yaptım.
Aa, gel gel gel.
Oradan geliyor, oradan geliyor Mustafa.
Nerede?
Ben kaçtım bak, merdivenden yukarı çıktı o.
Tamam sakin ol.
Yukarı çıktı. Oy Mustafa.
Dur gel.
Buradan bağlantı mı var?
Yok.
Aman olmasın.
Yine kese buldum.
Ben gözden bakıyorum Mustafa. Mustafa en alt kata inmiş.
Tamam gel. Çıkışı bulmamız lazım.
Neredesin?
Şu an keseyi bulduk.
Mustafa neredesin?
Gel merdivenin oradayım.
Dur, merdiven nerede oğlum?
Oradan çık sola gel. En son girdiğimiz odaya gelsene.
Anam. Nasıl bir oyunmuş? Nerede bu şimdi Eyes? Sen baksana, gördüm seni, dur. Seni gördüm.
Gel buradan.
Geliyorum.
Ben bakıyorum. Hayırlı olsun yukarı geliyor. Gel.
Aa geldi. Kaç, kaç, kaç.
Kaçtım kaçtım, bastım. Bastım. Koşuyorum. Ben kaçtım bayağı.
Sen nereye gittin?
Hep sol bastım ben. Niye beni takip etmedin ki?
Aha ben öldüm galiba. Sıkıştım.
Mustafa ben aşağı ineceğim direkt.
Sana geliyor.
Aşağı iniyorum. Girdim Mustafa. Televizyonlu odadayım. Televizyonlu odadayım. Bak buradayım ben.
Gelme.
Mustafa. Senin göz hakkın var mı?
Var, aşağı iniyor.
En alt kata.
En alt kata mı bilmiyorum. Göz hakkını kullansana.
Aa burada.
Tamam, en alt kata indi.
En alt katta, en alt katta.
Hemen gideyim ben, kaçayım.
Mustafa gel. Yataklı odaya gel. Burada şimdi bir duralım, bir düşünelim. Buraya gel yanıma. Arkadaşlar şu an çok değişik, yani ilk kez bu kadar ilerleme kat ettik. Çıkışı bulun diyor. Mustafa hadi.
Gel. Çık odadan. Çık.
Neredesin?
Çık gel gel.
Kaç diyor Mustafa bana. Öldü.
Kaçtım.
Kaçtın mı?
Kazandık.
Helal. Tamam şimdi diğer harita, diğer.
Tamam, şimdi ana menüye geçiyoruz.
Ana menü yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi farklı bir haritaya gireceğiz. Şimdi köşk haritasıydı bu. Okul ve hastane var. Biz okul yapalım mı?
Okul yapalım, tamam.
Okul yapalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu videoda köşk haritasını oynadık. İlk oynayışımız oldu zaten. Beğenilirse bunun okulun şimdi bu videoda çekmeyi düşünüyorduk ama vazgeçtik arkadaşlar. Eğer sevilirse bu serimiz okul haritasında da bunun ikinci bölümün devamını gelecektir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.